Arkadaşlar ilk videomuzda iklim konusunun sıcaklık bölümünden bahsetmiştik. Şimdi burada basınçlar konusundan, eğer vakit olursa nem konusundan da bahsedeceğim. Nem ve yağış, yani basınç, rüzgar, nem, yağış. Bu dördünü sığdırmaya çalışacağım. Şimdi hemen kaldığımız yerden başlayalım. Basınç, önce şunu bir açıklayalım. Basınç dediğimiz şey hani basmaktan geliyor kelimesi. Basmak, baskı, basınç aynı şey. Ama buradaki söz konusu olan şey havanın baskısı. Yani havanın ağırlığı. Basit bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Havanın da bir ağırlığı var sonuçta. Balonu şişirdiğiniz zaman balon uçmaz. Ne yapar? Yere yavaş yavaş çöker. Çünkü bir ağırlığı var. Helyum gazı ayrı bir şey. Demek ki helyum gazı normal atmosferden daha hafif olduğu için havalara doğru yükseliyor. Arkadaşlar havanın ağırlığı olduğuna göre bir baskı yapıyor. Bir basınç söz konusu oluyor burada. Şimdi bunu birazcık inceleyelim. Yani nasıl etkisi ne? Neleri var? Önce alçak basınç ve yüksek basınç terimlerine bakalım. Şimdi yüksek basınç dediğimiz basıncın fazla olması, alçak basınç dediğimiz basıncın az olması. Yani zor bir kavram yok burada. Ama şunu şimdiden söyleyelim. Yüksek basınç basıncın yüksekte olması anlamına gelmiyor. Buradaki yüksek ve alçak kelimesi az ve çok kelimesinde kullanılıyor. Bu konunun bu kısmına dikkat etmemiz lazım. Basınçlar konusunu en iyi öğrenmek için arkadaşlar bütün şeyleri dikkatli dinlemek lazım. Çünkü birbirine zincirleme olan bazı şeyler var. Basınçlar rüzgarları da etkiliyor. Yeri geliyor arkadaşlar işte hava sıcaklığına bile bazen dolaylı olarak etkisi var. Ve yağışları da etkiliyor. Hepsine etkisi olan bir şey. O yüzden çok önemli bir konu aslında. Basıncı etkileyen faktörlere baktığımız zaman hemen arkadaşlar kitabımızdan da şöyle resimlerle gidelim. Sıcaklık ilk önce basıncı etkiliyor. Bunun nasıl bir etkisi var? Şekilden görüyorsunuz bakın, soğuk yerlerde yüksek basınç, sıcak yerlerde alçak basınç oluyor. Ve dünyamıza baktığımız zaman, çünkü coğrafyadan bahsediyoruz biz, iklimden bahsediyoruz. Gördüğünüz gibi ekvator sıcak, bu ön bilgilerinizden bildiğiniz bir şey. Ekvator sıcak olduğu için alçak basınç oluyor. Kutuplar soğuk olduğu için yüksek basınç oluyor. Peki neden bu durum böyle? Soğukta bütün her şey arkadaşlar küçülür böyle, değil mi? Bütün maddeler üşürüz, küçülürüz böyle. Sıcakta lay lay lom. Aynı hava da böyle arkadaşlar. Soğukta havadaki gazlar sıkışıyor ve ne yapıyor? Yüksek basınç oluşturuyor. Ağırlığı artıyor yani. Yüksek basınç oluşturuyor. Olay sadece bundan ibaret yani. Aynı doğada gördüğünüz bütün maddelerde olan şey burada da söz konusu. İşte bu durumu dikkate aldığımız zaman dünyada gördüğünüz gibi sıcak olan yer ekvator, alçak basınç oluyor ve kutuplar yüksek basınç oluyor. Sıcaklık basıncı etkilemiş oldu. Basıncı etkileyen şey burada sıcaklık olduğu için başına bakın burada T koyduk. Yani termik. Termik ne demek? Sıcaklıkla ilgili demek. Termometre, değil mi? Termos. Daha önceki sıcaklık konusunda bahsetmiştik. Demek ki bunlar termik basınç alanlarımız oluştu. Şunu da hatırlatalım arkadaşlar.
İlk videoda bahsetmiştim. Hava yani rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru esiyor. Bakın şu anda bu basınç alanları oluştuğuna göre şu mavi olan alanlardan, yani yüksek basınç alanlarından alçak basınç alanlarına doğru, yani ekvatora doğru bir hava akımı olacak. Ama bu durum bu şekilde gerçekleşmiyor. Çünkü basıncı etkileyen başka faktörler de var ki dinamik etkenler. Şimdi ona bakalım. Evet, dinamik etkenlere geldik arkadaşlar. Dinamik, dinamo yani hareket demek. Dünyanın kendi ekseni etrafına dönmesi anlamına geliyor bu dinamik etken. Dünya kendi ekseni etrafına dönüyorsa bu kutuplardan ekvatora doğru esen hava akımında bazı sapmalar ve değişiklikler meydana gelecek. İşte bu değişiklikler yeni basınç alanlarını oluşturuyor. Yani dinamik basınç alanlarımızı oluşturuyor. Bunlar da 30 ve 60 derece enlemlerinde. Şekil üzerinden de bakalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi 30'ar aralıklarla biz paralelleri çizdik böyle. Ekvator şu kırmızı olarak çizdim buraya. Ne oldu? 90, 60, 30, 0, 30, 60, 90. Kuzey ve güney yarımkürelerde 30'ar derecelik enlem farklarıyla yeni basınç alanları oluştu. Şimdi biz bunu yaptıktan sonra arkadaşlar bakın. Zaten biz termik basınçları koymuştuk. Sırayla gidiyor. Bakın şu en üstte termik yüksek basınç vardı kutuplarda. Şekli tekrar gösterelim, hatırlatalım. Bakın termik yüksek basınç vardı kutuplarda. Şimdi artık sırayla gideceksin. Alçak basınç, yüksek basınç. Zaten şu ekvator termik alçak basınç vardı. Sonra yüksek basınç, alçak basınç, tekrar yüksek basınç. Yani bir yüksek basınç, bir alçak basınç. Bu sırayla gidiyor. Yani şekli çizmek aslında böyle kolay olabilir bu şekilde düşünürseniz. Peki ne oluyor arkadaşlar? Aynı mantık bakın şurada da vardı. Alçak basınçlarda ne oluyordu? Hava yükselici hareket gösteriyordu. Yüksek basınçlarda alçalıcı hava hareket. Bakın ters bir orantı var. Alçak basınçlarda hava yükseliyor. Neden? Mantığını anlatalım burada şimdi. Gazlar sıcaklık etkilemişti yani. Seyrekleşip ne yapıyor? Hafifliyor arkadaşlar. Sıcakta yani her şey hafifler mantığından gidelim. Gazlar o yüzden yükseliyor. Hatta yani güneş nasıl yerdeki su buharını yükseltir? Onun gibi bir olay burada da. Yüksek basınçlı ise soğuyup ağırlaştığı için yere doğru çöker. Ve yeni oluşan bu dinamik basınç alanlarımızda da şu 90'dan sonra 60 geliyordu. Alçak basınçtı. Sırayla gidiyordu. Yani yüksek basınç, alçak basınç, yüksek basınç, alçak basınç sırayla gidiyordu. Bakın alçak basınçlarda tabii ki 60 derece enlemlerinde yükselici hava hareketi olacaktır. 30 derece enlemlerinde tekrar yüksek basınç olduğu için buralarda ise alçalıcı hava hareketi olacaktır. Yani gazlar ağırlaşıyor. İşte bu basınç alanları çok daha farklı durumlar ortaya çıkaracak. Birazdan bakacağız. Şimdi yer çekimi nasıl etkiliyor? Bu şeklimize baktığımız zaman <clears throat> sesim de gitti. Kutuplar soğuk, yüksek basınç, ekvator sıcak, alçak basınç demiştik ya. Bunun dışında ayrı bir etki olarak da Dünya geoid bir şekle sahip. Yani kutuplardan biraz basık olduğu için kutuplar yerin merkezine daha yakın. Yani mıknatısa daha yakın. O yüzden kutuplardan daha fazla gaz çekiliyor arkadaşlar aşağıya doğru. Kutuplar zaten yüksek basınçlı sıcaklığa bağlı olarak aynı zamanda dünyanın şekline ve yer çekimine bağlı olarak da yine yüksek basınç alanı oluşuyor. Çünkü basıktı kutuplardan yer merkezine daha yakındı kutuplardaki gazlar. Yükselti de etkiliyor arkadaşlar. Aynı yer çekimi gibi. Sonuçta dağların yüksek yerleri yerin merkezine daha uzak olduğu için alçak basınç oluyor. Alçak yerler ise yerin merkezine daha yakın olduğu için yüksek basınç oluyor. Aynı zamanda değişik bir etken daha var. Dağların etrafı açık olduğu için gazlar etrafa kaçabiliyor ve alçak basınç alanı oluşturabiliyor. Bu da ayrı bir etken. Şimdi kitabımızdan da bir bakalım, Milli Eğitim kitabından. Evet. Hava basıncı demiştik atmosferdeki gazlara. Barometre ile ölçülü arkadaşlar basınç. Ve burada bakın bir örnek göstermiş. Basıncı etkileyen faktörleri kitabımız başlıklara bölmemiş. Ben size buradan göstereyim. Bakın ne diyor? Hava basıncını etkileyen başlı etmenler yerçekimi, yükseklik, sıcaklık, hava yoğunluğu, dinamik etkenler. Şurada yerçekiminden bahsetmiş. Şurada yükseklikten bahsetmiş. Diğer sayfaya geçmiş. Sıcaklıktan bahsetmiş ve havadaki gazların yoğunluğu basıncı etkiliyor. Zaten bunların hepsinde yoğunluk değişiyordu zaten. Ve dinamik etkenlerden bahsetmiş. Kitabımızda da yine bakın ısınan havanın yükseldiğini, çünkü gazların seyrekleştiğini gösteriyor. Alçak basıncı ve yüksek basıncı göstermiş. Burada ise arkadaşlar alçak basıncın bulutları oluşturduğunu, yüksek basıncın ise güneşli bir hava olduğunu açıklıyor. Bu ne demek? Arkadaşlar hani biz buharlaşmayı görürüz. Çok sıcak havalarda asfalttan bile böyle buhar çıkar görürüz. İşte sıcaklık ne yapıyor? Gazları her şeyi yukarı doğru, su buharını yukarı doğru çekiyor. Dolayısıyla havadaki gazlar da böyle. Alçak basınç alanlarında arkadaşlar gazlar, yani yükselici hava gözüktüğü için buradaki su buharları da yükseliyor. Yukarılarda atmosferin üst katmanında hava soğuduğu için bunlar yoğunlaşıyor, bulutlar oluşuyor ve bağıl nem iyice arttıktan sonra ne oluyor? Yağış olarak düşüyor. Demek ki alçak basınç alanlarında hava bulutlu oluyor. Yüksek basınç alanlarında ise hava güneşli oluyor arkadaşlar. Çünkü yükselici bir hava hareketi olmadığı için bir yoğunlaşma olamıyor. Zaten çöller arkadaşlar, çöller 30 derece enleminde ve çöllerde yüksek basınç var. Ve çöllerde hava güneşli, yağış oluşmuyor. İşte sebebi çöllerin yüksek basınç alanlarında olması. Bir de arkadaşlar eş basınç yani izobar eğrileri. Zaten biliyorsunuz coğrafyada hep işte izohips, izoterm, izobar.
İzo çizgi demek. İşte bar basınç demek. Burada ne yapıyor? Eş basınç eğrileri. Yani basıncı aynı olan yer noktaların birleştirilmesiyle elde edilmiş çizgiler anlamına geliyor. Evet, Milli Eğitim kitabı rüzgarlara geçmiş. Rüzgarlara geçmeden önce bazı şeylerden daha bahsedeceğim ben size. Yine ezber konuları var arkadaşlar burada. İşte alçak basınç ve yüksek basınç alanlarını gösteriyor. Ezber konuları. Hava hareketleri. Basınçlar hava hareketlerini doğuruyor. Yani rüzgarları doğuruyor arkadaşlar. Rüzgar, ben burada kendi kitabımda hava hareketleri olarak ele aldım. Çünkü rüzgarlara ayrıca sınıflandıracağız. Zaten hava hareketi rüzgar oluyor. Bakalım şimdi. Şu şekil bakın çok önemli. Kuzey yarımkürede S, güney yarımkürede Z. Yani kuzey yarımkürede saat yönünde dönüyor. Güney yarımkürede saat yönünün tersine. Ama SZ gibi görün bunu. Bakın burada da arkadaşlar bir S harfi var içinde gördüğünüz gibi. Kuzey yarımkürede bakın. Hem yüksek basıncın hem alçak basıncın. Yüksek basınçlarda hava arkadaşlar merkezden çevreye gider. Aynı zamanda yüksek basınçlarda bakın şöyle dikey yönlü hava hareketine baktığımız zaman şurası yüksek basınç. Bakın hava alçalıcı hareket. Alçaldıktan sonra yere çarpıyor. Ne yapıyor? Etrafa yayılıyor. İşte bakın burada gözüktüğü gibi yüksek basınç. Bu çarpıyor, yere geliyor ve etrafa doğru dağılıyor gördüğünüz gibi. Şu 3 boyutlu gösteremediğimiz için burada 2 boyutlu olarak görüyorsunuz. Bakın geliyor, çarpıyor, çevreye doğru dağılıyor. Alçak basınçlarında ise bunların gördüğünüz gibi bakın burada hava çevreden geliyor merkeze. Geldikten sonra yerin altına gidemeyeceği için yükseliyor. İşte bakın oradan buradan doğru gelmiş alçak basınç alanı. Ve kuzey yarımküre olduğu için S yapıyor arkadaşlar. Güney yarımkürede ise Z harfi ne benzer, yani ters S yapıyor. Gelelim rüzgarlara arkadaşlar. Yatay yönlü hava akımına rüzgar deniyor. Şimdi niye? Zaten bizim bir dikey yönlerimiz vardı. Bir de yatay yönlerimiz vardı. İşte bu yatay yönlü olanlara, yani yerde bizde bizim burada esenlere rüzgar diyoruz. Bizim hissettiklerimize rüzgar diyoruz. Anemometre ile ölçülüyor arkadaşlar rüzgarın hızı. Hakim rüzgar yönü diye bir kavramımız var. Onu şuradan göstereyim bakayım. Şu bakın şurada. İstanbul Boğazı rüzgar frekans gülü. Rüzgar frekans gülleriyle hakim rüzgar yönü gösterir. Burada hakim rüzgar yönünün güneybatı, kuzeydoğu istikametinde olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Çünkü İstanbul Boğazı'nda bu şekilde uzanıyor. Yani Marmara Denizi. Dolayısıyla hakim rüzgar yönünü etkileyen faktörler var. Onunla birazdan geleceğiz. Şimdi bazı tanımlara bakalım. İzobar haritası arkadaşlar. İşte hakim rüzgar yönünü burada yine göstermiş. Etkinliği yapın diyor. Bakın burada ne var? Şöyle yaptığımız zaman S var. Yüksek basınçtır. Şuna bakın yine S arkadaşlar. Yani işte kuzey yarımkürenin yüksek basıncı. Bu da kuzey yarımkürenin alçak basıncı, S harfi var. Burada ters S var. Yani Z var. Bu yüksek basınç. Çünkü çevreye gidiyor. Bu ise kendine çekiyor. Alçak basınçtır. Bu şuna benzer arkadaşlar. Balonu şişirdiniz. İçine hava doldurdunuz. Yüksek basınçtır. Patlattığınız an Etrafa doğru gider. Çünkü orada hava sıkışmıştır. İşte yüksek basınç böyle. Alçak basınç ise boşluktur. Kendisine çeker. Boşluğu doldurmak için. Bu şekilde bu mantıkla düşünebilirsiniz. Bakın şu bilgi çok önemli. Şurada bakın unuttuğumuz bir şey var mı? Rüzgarın hızını etkileyen faktörler. Basınç farkı. Basınç farkı ne kadar fazlaysa rüzgar o kadar hızlı eser. Basınç merkezleri arasındaki mesafe, uzaklıkları, yakınlıkları. Mesafe yakınsa daha hızlı eser, daha sert eser rüzgar. Dünyanın günlük hareketi rüzgarları arkadaşlar yönünü etkiliyor biliyorsunuz. Ve hızını da etkiliyor. Hızının azalmasına sebep olabiliyor. Bunu şunu gibi düşün. Hızla bir araba gidiyor. Viraja geldiği zaman ne yapıyor? Bir yavaşlıyor, savruluyor onun gibi. Sürtünme arkadaşlar. Rüzgar yeryüzüne sürtündüğü zaman hızı azalıyor. Aynı zamanda engellerle karşılaştığı zaman hızında bir azalma meydana geliyor. İşte mesela dağlar ne yapar? Engeller hızını azaltır. Rüzgarın yönünü ne etkiliyor arkadaşlar? Şimdi bir kere şu bilgi çok önemli. Her zaman çıkar. Yani zaten ilk derste de ben bunu anlatmıştım. Rüzgar daima yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Daima bu hiçbir zaman değişmez arkadaşlar. Yani basınç merkezlerinin konumu rüzgarın yönünü etkiliyor. Bakın burada Y, B, A, B ne yapmış? Soldan sağa doğru esmiş. Yerlerini değiştirirsem ben bunu tersine de esebilir. Yani basınç merkezlerinin konumu burada çok önemli. Dünyanın günlük hareketi demin SZ dedik ya arkadaşlar, sapmaya sebep oluyor. İşte bakın kuzey ve güney yarımkürede estiği yönü gösteriyor. Yer şekillerinin uzanışı İstanbul'dan Marmara Denizi'ne örnek vermiştik. Bakın dağların arasından rüzgar geçiyor. Rüzgarın yönünü etkiliyor. Rüzgarın sıcaklığa etkisi diye bir şey var. Arkadaşlar ilk derste de bahsetmiştim sıcaklık konusunda. Her zaman ekvator tarafından gidenler sıcak, kutuplar tarafından gelenler soğuktu. İşte bu mantıkla gidersek rüzgarların sıcaklığı etkisini çok rahat anlarız. Bakın burada bir etkinlikte kuzey yarımküre, bakın bir numaralar sıcak esiyor. Niye? Çünkü kutup tarafı bak yukarısı, şu aşağısı daha sıcak oraya göre. Orayı ısıtır. Kutuptan gelen soğutuyor. Gördüğünüz gibi çok üstüne durmayacağım. Ama arkadaşlar kuzey ve güney yarımküre yönler değiştiği için dediğim mantıkla gidin. Ekvator tarafından gelenler sıcak, kutuplar tarafından gelenler soğuktur. Kuzey güneyden gelen demeyin çünkü yarım kürelere göre kuzey ve güneyler değişecek yön, rüzgarın gitme istikameti bakımından. Rüzgarın esme sıklığı, rüzgar frekansı göre bakmıştık. Şimdi geldik asıl işte rüzgarlar, hani basınçlarda hava hareketleri, şimdi asıl rüzgarlara geldik. Rüzgar çeşitleri. Bu sürekli rüzgarlar var arkadaşlar. 3 tane var. Bunlardan biri kutup rüzgarları, biri batı, biri alize rüzgarları. Ve iki yarımkürede de var bunlardan. Bunlar sürekli. Çünkü biz hani resimde göstereyim bir hatırlatayım. Burada da vardır resim ya. Bir dakika. Ha.
0, 30, 60, 90'lara arkadaşlar bakın ne yapmıştık biz? Yüksek basınç ve alçak basınç alanları koyduysak otomatikmen YB'den AB'ye esen rüzgarları da koymamız lazım. Ve koyduk bakın 90'da yüksek basınç vardı. 60'da alçak basınç vardı. 90'dan 60'a doğru mecburen, çünkü her zaman YB'den AB'ye esiyor. Bu hiç değişmez. Kutuptan 60 derece enlemlerine bir rüzgar esti. Aynı şey güney yarımkürede de var. Gördüğünüz gibi 30'dan 60'a esiyor ve 30'dan 0'a esiyor. 0 çünkü alçak basınçta. 60 da alçak basınçta. Hep YB'den AB'ye esmiş. Bunlara isimler verilmiş. Kutup, batı alize rüzgarları. Batı rüzgarlarını aklında tutmanız için söylüyorum arkadaşlar. Bakın şu resimde de gördünüz. Şöyle esiyor batıya doğru. Yani doğudan batıya doğru esiyor. Bir örnek benim hikaye gibi bir şey vereyim ben size. Amerika kıtası keşfedildiği zaman daha gemiler yelkenli gemilerdi. Amerika kıtasındaki bir sürü işte altın, mücevher ne varsa sömürmek için oraya gemilerle gidildi Avrupa'dan. Gemiler dolduruldu. Gemilerin yükü ağırlaştı ve gemilerin hızı azalırdı. Ancak Amerika'dan Avrupa'ya doğru, yani doğudan batıya doğru rüzgar estiği zaman gemiler rahatlıkla Avrupa'ya dönebildi. İşte bakın batıya doğru esiyor rüzgar ve Avrupa'ya, batıya, yani şimdi günümüzde batı diyoruz ya Avrupa'ya. Batıya gidiyor. İşte buradan da batı rüzgarları tabiri aklınızda kalabilir. Aynı zamanda batı rüzgarları nereye esiyor arkadaşlar? Bakın bu enlemlerde ne var? Avrupa var. Batılılar var hani. Bu şekilde de aklınızda kalabilir. Geldik mevsimlik rüzgarlara. Yani bunlar arkadaşlar yaz ve kışa göre değişiyor ki popüler olanı muson rüzgarlarıdır. Bakın aynı mantıkla gideceğiz. Şimdi muson rüzgarları. Şurada şeklimizden bakın. İyi dikkat edin buraya. Şimdi şeklimiz, yani rüzgarların hakim olduğu yer şurası. Hindistan ve Çin. Güneydoğu Asya dediğimiz bölümler. Arkadaşlar yaz musonu diyor bakın. Yaz. İlk derste, ilk videoda öğrettiğim şeylere bakaraktan gidelim. Bakın ne kadar basit olacak. Yaz ayında kara ve denizlerin sıcaklıklarına baktığımız zaman yazın karalar çok ısınır. Sıcak olan yer ne oluyor? Alçak basınç oluyor. Denizler soğuktur, yüksek basınç oldu. Rüzgar daima YB'den AB'ye, yani yüksek basınçtan alçak basınca estiği için denizden karaya doğru rüzgar esti. Denizden estiği için de arkadaşlar bol bol yağış getirdi. Hangi mevsimde esiyor? Yazın. İşte yaz musonu diyoruz ve bol yağışlıdır. Kış, yani zaten muson yazın yağış alır, bol bol yağış alır. İklimlerde göreceğiz zaten muson iklim bölgesi yazın çok yağış alır. Evet. Mevsim değişti. Kış geldi. Ne oldu arkadaşlar? Kışın soğuk var. Karalar çabuk soğudu. Denizler ise karalara göre biraz daha sıcak. Çünkü geç soğuyor. Soğuk olan kara tabii ki yüksek basınç oldu.
Ne oldu? Karadan denize doğru esti bu sefer. Yani her zaman çünkü YB'den AB'ye esiyor. Bu sefer karadan denize doğru estiği için yağış yok tabii ki. Bu da kış musonu. Gelelim yerel rüzgarlara. Meltem rüzgarları en bilindiği arkadaşlar. Yani günlük rüzgarlardır bunlar. Mantığı aynı musonlarda olduğu gibi ama bu sefer yıllık değil de günlük. Bakalım. Kara ve deniz meltemleri var arkadaşlar. Şimdi uygulama üstünden gidelim bakın buradan. Şeklimiz üzerinden. Gündüz vakti. Gündüz ne olacak? Karalar çok ısınacak. Yani sıcak olacak. Bakalım gündüz vakti. Kara arkadaşlar bakın sıcak, alçak basınç oluyor. Denizde soğuk, yüksek basınç. Her zaman YB'den AB'ye estiği için ne yaptı? Denizden karaya esti. Alsan deniz meltemi. Gece ise tam tersi oluyor. Çünkü niye? Gece karalar buz gibi oluyor. Defa defa anlatmıyorum arkadaşlar bunları. Aynı mantık hep. Dağ ve vadi meltemi de aynı mantık. Dağlar arkadaşlar aynı kara gibi düşünün. Vadi deniz gibi düşünün. Dağlar çabuk ısınıp çabuk soğuyor. Vadi ise yavaş ısınıp yavaş soğuyor. Zaten vadi bakın böyle çukur içinde değil mi? Hemen ısınmaz. Hemen de soğumaz. Deniz gibi düşünün ve aynı mantıkla bunu da yapabilirsiniz. Burada da bakın o bilgilerimi yazmışım. Gündüz karalar çabuk ısınıp işte sıcak olan yer alçak basınç, soğuk olan yer yüksek basınç. Bakın o bilgiler burada çıkış noktamız bu olsun diye burada da hatırlatmışım. Kitabımızdan da bakalım. Evet, alizelere bahsetmiş burada. Gördüğünüz gibi bakın şekillere gösteren kutup. Batı rüzgarları demin anlattığım şey bakın. Amerika'dan Avrupa'ya doğru esiyor. Değil mi? Doğudan batıya doğru yani. O yüzden batı rüzgarları. Ama dikkat edin arkadaşlar bakın. Kuzey ve güney yarımkürelerde S ve Z olayını burada unutmayalım. Burada kırmızı olan ters alize ise arkadaşlar yukarıdan esenler. Çünkü niye? Hava şöyle bir şeydir. Mesela şurası alçak basınç alanı olsun. Buraya hava geldi. Yere gidemeyeceğine göre zemin var. Yukarıya gidiyor. Gitti. Yer çekiminin etkisiyle ne olacak? Bu tekrar dönüp aşağıya geliyor. Bir döngü halinde. İşte o yukarıdakilere biz tersi diyoruz. Alttan esen alize, yani yerde esen bizim hissettiğimiz mesela. Tabii biz alize yok bizde. Biz ekvatorda değiliz. Ama dönüp üsttekine de ters alize. Dönme şeyleri de arkadaşlar alçaldığı kısma alçalıcı hava hareketi, gelip yükseldiği kısma da yükselici hava hareketi diyoruz. Bakın hepsinin bir ismi var. Yerel rüzgarlar işte deniz meltemi, kara meltemi, dağ ve vadi meltemlerini anlatmış. Fön rüzgarları. Şimdi fön rüzgarlarına bakalım. Arkadaşlar fön rüzgarı burada anlatayım şekil üzerinde. Sıcaklık 20 dereceymiş şurada bakın. Mesela deniz seviyesinde diyelim 20 dereceymiş. Rüzgar gelmiş 1000 metre yükseldiği zaman sıcaklıklar ilk videoda anlatmıştım. Ne yapıyordu? 200 metre her 200 metre bir derece azalıyordu. 1000 metrede 5 derece azalır. Bakın burada sıcaklığımız azaldı. 15 derece düştü. Sonra alçalmaya başladı bakın rüzgar. Yükselirken sıcaklık azalırsa, alçalırsan da sıcaklık artar. Artıyor. Ancak arkadaşlar çarpı 2 yapıyoruz burada. Çünkü aynı zamanda sürtünmenin de etkisiyle rüzgar ısınıyor ve sıcak ve kurutucu bir etki yapıyor. Aynı zamanda Bu rüzgarlar deniz tarafından gelip veya bir dağın yamacına yağışını bıraktıktan sonra dağın diğer yamacına kuru, nemsiz bir hava olarak gittiği için kurutucu etki yapar. Bu şekilde de bakın onu anlatmaya çalıştım. 20 dereceymiş. Aynı seviye dağın diğer tarafında 25 derece olmuş. Niye? Çünkü hem alçalıyor, ısınıyor hem de sürtünmenin etkisiyle ısındığı için burada ne yapıyor? Etkisini gösteriyor. Fön rüzgarın etkileri var. Estiği yerde havanın ısınmasını sağlar. Eğer kar varsa karı hızlı eritir ve çığ oluşumuna sebep olur. Bazı bitkileri yakabilir. Erken olgunlaşmasına sebep olabilir gibi sonuçları var. Avrupa'da etkili olan rüzgarlar var arkadaşlar. Bunlar ezberdir. Burada özellikle işte ekvator tarafından mı geliyor, kutuplar tarafından mı geliyor diye. Avrupa'dan bahsettiğimize göre kuzey yarımküre. O zaman kuzey güney diye burada konuşabiliriz yine onu. Konuşabilirsiniz yani. Nemlilik konusuna evet bakın burada şekilde göstermiş. Mistral, Bora, Krivets kutuplar tarafından geliyor. Yani kuzey yarımküreye göre kuzeyden geliyor. Sirocco, Hamsin, keşişleme güneyden geliyor. Yani ekvator tarafından geliyor. Ama dünya haritasında kuzey güney demeyelim. Ekvator tarafı kuzey ve kutup tarafı diyelim. Daha önce de söylemiştim karıştırmamak için. Tropikal rüzgarlar arkadaşlar. Bunlar işte Amerika'da falan olan rüzgarlar var. Fırtınalar böyle işte tayfun oluyor. Burada isimleri bakın yazıyor. İşte onlar oldu rüzgarlar. Türkiye'de bunlar gözükmez. Nemlilik konusu acaba video başladı kaç dakika oldu? Neyse eğer uzunsa ben kendim keserim.